Selam reisler, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Stick War oynayacağız. Normal. Ve kanalımız hızlı hızlı gelişiyor. Gayet bayağı iyi. Yani bayağı iyi arkadaşlar bu kanalımızın hızlı gelişmesi. Bu yüzden daha da hızlı gelişmesini istiyorsunuz. İstiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de yanında zil butonu var. Onu da tümü deyip tüm birimdir, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Konuşamadım. Bu videoya tam tamına kaç like gelsin? beş like da devam eder. Hmm, şimdi sopalı. Ben bu oyunu bayağı biliyorum. Eskiden en çok oynadığım bu oyundu be. Aga be, edit yapmayı bilseydim buraya üzücü bir şarkı koyardım da. Eğitim eğitim olduğu zaman çok uzun sürüyor eğitim. Hmm. Bu oyunu bayağı seviyorum be. Maga be. Ben bu oyundan speedrunner'dım eskiden. Ben bu oyunu bir ara on beş dakikada bitirdim. Yani speedrun yapmaya çalıştım ve yapabildiğim bu kadardı. Benim rekorum on beş dakikada bitirmek. En az oyunu otuz dakikada bitirdim. Ay, kırk beş dakikada bitirdim. Bu oyunu en az.
Bu oyunu ilk yüklediğimde bu oyunu bırakmayacağıma söz vermiştim. Ama birkaç yıl boyunca bırakmak zorundaydım. Çünkü büyük bir güncelleme gelecekti. Beklemek de istemiyordum. Sildim. Birkaç güncelleme gelince yükleyecektim. Unuttum tabii yüklemeyi. Güncelleme geldiğini bilmiyordum bir de daha. Şimdi yükledim ben de. Yalnız oyunun askerleri İngilizce yazıyor. Ben askerlere çeviririm. Zaten buranın adını bilmiyorum. Çeviremem burayı. Madenciyi geliştirem. Şu an odamda perdeyle oynuyorum. Misafir gelene kadar videom hazır olsun. Pusu gün doğana dek hayatta kalın. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana denk dayanın. Dayanın. Fazla zamanın yok. Hemen okuyamadım. Okuyamadan geçti. Oo, dört dakika otuz dakika falan olmuş. Neyse bu kadar para toplamak iyi. Oyun oynarken zaman, ay normalde zaman çok hızlı. Ramazan'da bitti he. Ramazan'da oruç tutarken zaman bayağı çok yavaş geçiyor. Normalde zaman bayağı yavaş. Ay normalde zaman bayağı hızlı, oruçluyken çok yavaştı. Ve herkesin bayramı kutlu olsun. Şeker bayramı. Birkaç like, birkaç abone düşmüştük. Sonra fena yükselme olduk. Bugün yirmi beş abone olduğumuzu görünce ben bayağı sevindim. on birinci dakikada bitirmek zorundayım. Uzun sürmemeli. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya dört like gelmeli.
Ha bir de buraya kadar izlediysen like atıp kanala abone ol. Bir de yanında zil butonu çıkıyor. Ona basıp tümü diye. Sen tüm bildirimlerden haberdar olabilirsin. Bu bölüm bitince herhalde video biter. Videoyu bitireceğim herhalde birazdan. Çünkü fazla megabaytım yok. Ben videoda e, şey kadar gelmek istiyorum. Kan, kanlı askerlerin oraya kadar gelmek istiyorum ama megabaytım yok ya. Hiç kasamayacağım da. Yani gelmeye başladılar. Ben bu oyunun şarkısını açayım ya. Umarım ses yine az önceki sahte kutu açılımındaki gibi olmaz. Ben yorumları kapatmak istemiyorum ama nasıl kapatılıyor ya? Nereden açılacağını bulmam lazım. Açacağını bulmam lazım. Aha, gün battı. Ordu geliyor. Bizim de ordumuz var. Gelin yiyorsa. Bitti. Ben turnuvada biraz kasarım. Reklam çıktı. Bu oyunda en önemli şey heykeli yükseltmek. Yükselttim. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.